Hac kurbanı ile kurban bayramı kurbanı ayrı mıdır? Hacda olanlar iki kurban mı kesecek? Demiş Edhem Büyük Arıkan. evet. Şimdi hac kurbanı diye bir kurban yok. Bir kere bunu iyice kafamıza yerleştirelim. Bunu doğru anlamak için şunu söyleyeyim size. Bir insan hacca gitse de umre yapmasa çünkü hac dediğimiz zaman <laughs> umresiz hac anlaşılır. Umre başka, hac başka çünkü. Bir insan sadece hac yaparsa onun keseceği kurban yok. Bu konuda farklı görüşü olan hiç kimse yoktur. Hac da umreyi birleştiren kişilerin kesmesi gereken bir kurban vardır. Onda gücü yetmiyorsa üç gün orada, yedi, yedi günde memleketinde oruç tutar bir insan hacce gidiyor, hac umreyi birleştiriyorsa o zaman orada bir kurban keser. Bakara 196. ayette hac umreyi birlikte yaptığı tak yaptığı için keser. Ayrıca Kurban Bayramı kurbanında orada keser çünkü ayette gelsin burada kessinler diyor. Yani şeyin hac suresinin 28. ayetinde Peygamberimizin orada kestiği kurbandır. Kurban Bayramı kurbanıdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in Hudeybiye'de kestikleri de Kurban Bayramı kurbanıdır. Şimdi bir de şu var. Demin ki şeyde unuttum. Peygamberimizin bir sözü var sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki Zilhicce'nin başında ki Kurban Bayramı Zilhicce'nin 10. gününe rastlar. Ondan geriye doğru giderseniz başın ne zaman olduğunu şey yaparsınız. Takvimlerde var Zilhicce. Bir kimsenin kurbanı hazır olursa, yani şu hayvan benim kurbanımdır diye hazır olursa kurbanı kesinceye kadar saçını ve tırnağını kesmesin diyor saçını ve tırnağını kesmez. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hacında yanında kurbanla geldi değil mi? Yani yanında kurbanı hazır olduğu için saçını tırnağını kesebilir mi? Kesemez. Ondan dolayı yanında kurbanı olmayanlar ihramdan çıksın dedi. Benim de yanımda kurbanım olmasaydı ben de çıkardım dedi. O kurban bayramı kurbanıdır. Başka kurban değil. Dolayısıyla şimdi bu hadis-i şerif sebebiyle, peygamberimizin de uygulaması sebebiyle eğer sizden kim önceden kurbanını alır hazırlarsa bayramda kurban kesilinceye kadar saçını ve tırnağını kesmesin.